Bir sabah pencereden süzülen güneş ışıklarıyla uyanan Lila, yastığının kenarında yarım kalan kitabını buldu. Önceki akşam tam yarısında kalmıştı. Kitabın kapağında bir çocuk mutfağa girmiş, ilk defa kek yapıyordu. Renkli çizimlerle doluydu kitap. Kitabın bir yerinde kahraman çocuğun kek hamurunu karıştırırken yüzüne bulaştırdığı un ve gülümsemesi vardı. Lila o sayfayı Mira'ya gösterdiğinde ikisi de aynı anda birbirlerine baktılar. Gözlerinde kıvılcımlar parladı. "Ne dersin Lila, yapalım mı?" diye sordu Mira heyecanla. "Bence yapalım. Bugün ilk cupcake günümüz olsun," dedi Lila. İkisi birden gülümsedi. O sabah sıradan bir gün olmaktan çıkmıştı artık. Evde herkes kendi işindeydi. Mira'nın ablası odasında ders çalışıyor, anneleri dışarıdaki bahçeyle ilgileniyordu. Lila ve Mira mutfağın yolunu tuttu. Ama önce bir plan lazımdı. Lila büyük mutfak dolabını açtı. İçinde eski tarif kitapları vardı. Kalınca renkli kapaklı defterleri birer birer indirmeye başladı. Mira da hemen odasına koştu. Çekmecesindeki en sevdiği defteri buldu. Üzerinde bir ayıcık olan sarı kaplı çizgili bir defter. Defterini kucağına alıp mutfağa döndü. "Ben hazırım, sen tarifi bul." Lila bir kitap seçti. Mutfağın Minik Şefleri. Sayfaları çevirdi, çevirdi ve sonunda buldu. Vanilyalı cupcake tarifi. Yüksek sesle okumaya başladı, Mira da defterine not almaya. İki yumurta, yarım su bardağı toz şeker, bir çay bardağı süt. Her malzeme için Mira yüksek sesle tamam diye onayladı ve defterine not etti. Ardından birlikte malzemeleri tezgaha dizdiler. Yumurtalar sırayla kırıldı. Şekerle bir güzel çırpıldı. Krema kıvamına gelince süt eklendi, sonra un döküldü. Birazcık da vanilya. Ama sonra Lila gülümsedi. "Bir tutam sihir eklemeyi unutmayalım Mira." Ve birlikte puf puf kabarsın, tatlı tatlı taşsın diye fısıldadılar. Hamur hazır olduğunda sıra kalıpları doldurmaya gelmişti. Ama heyecanları o kadar büyüktü ki kalıpların sınırlarını pek de umursamadılar.
Biraz daha koyarsak daha çok olur, daha kocaman olur, dedi Mira. Lila da onayladı. Hem böylece daha da pofuduk olur. Kırmızı beyaz puantiyeli cupcake kalıpları dolup dolup taşarken fırında ısınmıştı. Kekler yerleşti. Fırının kapağı kapandı ve beklemeye başladılar. Lila ve Mira fırının önünde yere bağdaş kurarak oturdular. Gözlerini kırpmadan fırının camından içeri baktılar. Kekler kabarmaya başladığında çığlık attılar. Bak bak bak, kabarıyor, yaşasın! Birbirlerine sarıldılar ve alkış tuttular. Mira, biz bence bugün bir mucize yaptık, dedi. Lila da, gerçek kek, bu kek gerçekten harika bir kek, dedi. Ama birkaç dakika sonra bir kek, sonra diğeri, sonra üçü birden kabarmakla kalmadı, taştılar. Yanlardan aktı, kalıpları aştı, fırın tepsisine döküldü. Sanki kek hamurundan minik şelaleler oluşmuştu. Sevinç yerini paniğe bıraktı. Mira'nın sesi titredi. Aman tanrım, sanırım mahvettik. Çok koyduk, çok doldurduk. Ay, çok kötü olacak şimdi. Lila'nın dudakları büküldü. Acaba yardım mı istesek? Hemen koştular. Mira'nın ablasının odasına gittiler, kapıyı tıklattılar. Ablası kapıyı açtı. Yüzlerinde un izleri olan iki küçük mutfak şefiyle karşılaşınca gülümsedi. Siz ne yaptınız böyle? İçeri gelip fırına baktı. Keklerin hali ortadaydı ama koku çok güzeldi. Hey, bana bakın, hiç de fena görünmüyor. Evet, biraz taşmış, şekli bozulmuş gibi ama bu sizin ilk deneyiminiz. İlk deneyimlerde böyle olur. Hiç merak etmeyin, tadına hiçbir şey olmaz. Lila üzgünce sordu. Yani, yani bunlar yenir mi diyorsun? Ablası başlarını okşadı. Tabii ki yenir ve biliyor musunuz, en önemlisi kekin şekli değil, birlikte bir şey yapmış olmanız. Denemek cesaret ister. Her zaman mükemmel olmaz ama her seferinde bir şeyler öğreniriz. Kekler pişti, soğudu ve sonra tadına baktılar. Ve mükemmel olmuş diye bağırdılar. Tadı gerçekten çok güzeldi. Yumuşacık ve vanilyalı. O akşam deftere şunu yazdılar. Bugün ilk kekimizi yaptık. Kalıplardan taşan hamur şelalesi gibi olan keklerdi. Ama çok güzellerdi. İki hafta sonra tekrar denediler. Bu kez kalıpları sadece yarısına kadar doldurdular. Kekler şekil olarak kusursuzdu. Ama bir şey eksikti sanki. Lila, şelale keklerimiz daha tatlıydı sanki, dedi. Mira gülümsedi. O zaman bir dahaki sefere yine biraz fazla koyalım. Şelale kek bizim tarifimiz olsun. Ve o günden sonra Lila ve Mira'nın mutfağında kekler hep biraz taşar oldu. Çünkü en güzel tat birlikte yapılan tatlı hatalardan doğardı.